Arkadaşlar bir kaydım daha vardı ama onu atamadım. İki kaydı yaptım ama onu atamadım. 15, 16 oldu, 17 olacak şimdi. Çıkıp gidiyormuş. Hadi oğlum bir bak. Koştu gitti. Koş koş koş. Bye bye. Oha, ne yapıyorlar lan? Ben de gideyim mi?
What's that nonsense? Who's ringing the doorbell?
Ne yapıyorsun lan?
There's no one here but you.
Sorry, but we don't know that.
Ara.
We've been playing here for an hour and not bothering anyone.
I just you wait.
Bir daha çalıp gidelim mi? <laughs> Kaçalım be. Taş alabiliyor muyuz? Lan arkadaşlar kaçamadık. Ne yapıyor?
I need to create a smoke screen.
Anne bir et alacağım. Köpeğimize vereceğim. Oradan şey alacağım. Kaçacağım, tamam mı ben? Tamam mı? Ya düş. Et nerede? Şuraya aç. Ben bunu buraya koyamamıştım. Piş. 5, 4, 3, 2. Ver.
Terrible!
Anne bir şey yok. Tamam mı? Sen ne yapıyorsun? Deli misin ya? Hadi bunu köpeğe verelim. Çıkartamıyorum. Ben böyle
Darn it, the front door is locked. And Mom probably has the key.
kapıyı kilitlemiş. Nasıl kaçacağım ha? Doğru şey vardı. Tavan arası kaçış da varmış. Tahta var mı burada? Orada. Köpeğin şeyinde. Arkasında. Bak koşmuyor arkadaşlar ya. Burada da açılıyor. Ama anahtar istiyor. Al. Al. Hediye var. Hediye ver. Hediyeyi ver. O neymiş? Al ya koçum. Bak burada var. Bak buna. Tavan arası kaçış da var. Herhalde. Yanlış mı? Heh. Bir tane daha olacak. Bunun arasında oluyordu. Şimdi evet. Al benim. Heh. Noodle. Ha, değilmiş.
Damn it! I'm blind or what?
Burası ne?
Ay anne ne yaptın? Ay ne yap lan? Alınıyor mu, hiçbir şey alınmıyor. Burası neymiş? Buraya merak... Ha, gitti burası. Oha.
How much longer?
Biraz da babamızın yanına gidelim lan.
If I move while crouching,
Ne yapıyorsun baba? Baba bu nasıl ortam, aç şunu. Maç mı izliyorsun? İzleyek mi? İzleyeyim mi? İzleyek mi dedim.
Come on, get it together. Time is ticking.
Bir şey yok. Ne? Ne? Ama ne yapacağımı bilmiyorum ki. Babam bizi dövecek mi diye. Babam bizi dövecek mi diye baktım. Ama dövmüyor ki zaten. Aç. Ben niye eğiliyorum?
I told them.
He, bu Türk mü? Herhalde Türk he. Her yeri açık. Baba niye mu? Neydi? Ne işte ne işte. Pardon, yok öyle bir şey. Bir tane de yok. Var mı? Yok. Heh, varmış. Şey.
How could you not see that?
Arabanın anahtarı da vardı bir yerde. Burayı salladım. Neymiş?
Here we go again.
Durun. Aa, durun. Hareket edemiyor. Boş ver. Ha, burası onun mu? Değilmiş. Ha. İlk başta gitmiştim, bakmıştım. Buranın mı? Bir dakika, nerede işte? Bırak. Evet, değil. Bir dakika. Babamın orada mıydı? Değildi. Buradaydı. Aç, dur. Aa, açtık. Dur. Açamıyoruz. Çok karanlık.
I can't see a thing.
Hiçbir şey göremiyorum.
Oğlum ben niye hiçbir şey göremiyorum? Oğlum ne istiyorsun? Arabanın anahtarı nerede? Ne bir dakika bu?
Wrong way again!
Yapmıyor oğlum artık. Pil var zaten. Orada da hani açamadığımız yer vardı ya.
Oops! Someone wrote.
Neymiş bu?
I should check.
Bir tane tarafını geçecek oluyor değil mi? Beyaz, mavi, sarı, kırmızı, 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 turuncu, sarı. Yapamayız biz bunu. Boş ver. Ne? Babamız gitmiş. Baba telefonda mı? Biriye mesaj atıyor. Baba arabanın lan niye kapatıyorsun ışığı? Açılmıyor zaten. Geleceğiz. Buna mı? Değil. Ne? Değil.
Why are you messing around with the park?
Baba dişi ağzında diş mi yok konuşamıyor. Ha, arabanın anahtarı be. Çekicimiz de var. Şunu alalım. Tavan arası kaçış yapalım. Ben niye buraya kapattım? Heh, burasıymış annemin şey yeri. Şuradan gel. Come on, come on, come on. Arkadaşlar ses çok güzel. Aa, Noel Baba bize hediye bir. Ha? Bir dakika, ben bir şey aldım da bunun işimiz yok ki. Ben tavan arası kaçış yapacaktım. Açtık. Anahtar.
Aa!
This is just embarrassing.
Saklanacak yer yok. Bir dakika lan. Küçük yok. Lan et de ara yedin. Çekil de Allah be. Ne arıyorsun? Ne yapıyorsun la? Ya baba, bu elektrikli mi? Reset. Hayır, X diyorum. Reset diyorum. Oğlum. Ya
Wow! There they go again!
çıkamıyorum. Bir şey var mı? Burada mı yok? Tavuğun arası kaçış yapamayacağım. Yok. Durdur şimdi. Hatta videomuzun sonuna gelelim.
Strike the Strike the
Yapamadım işte. O yüzden videomuzun sonuna gelelim. Ben tahtayı bulayım, sizlerle birlikte olacağım. Bay bay.